Kahramanmaraş'ta Dulkadiroğlu Kamu Külliyesi projesi hayata geçirildi. Proje kapsamında Dulkadiroğlu ilçesindeki tüm kamu kurumları tek bir noktadan hizmet verecek. Şimdi o noktaya gideceğiz. Muhabirimiz Fatma Er detayları aktaracak.
Şu anda kentin doğusunda yer alan Dulkadiroğlu ilçesindeyiz. Burada her bir kamu binası kentin farklı noktalarında yer alıyordu ve kiralık binalarda hizmet veriyordu ve Dulkadiroğlu Belediyesi de kendisine yeni bir hizmet binası inşa etmek istedi ve tüm kamu kurumlarını tek bir noktada birleştirmek istedi ve kamu külliyesi projesini hayata geçirdi ve proje kapsamında kentteki tüm kamu binaları tek bir noktadan hizmet vermeye başladı. Kaymakamlık binası, ilçe emniyet müdürlükleri müdürlüğü ve ilçe müdürlükleri hepsi tek bir noktadan hizmet vermeye başladı. Önemli bir proje, elli bin metrekarelik bir alana kuruldu ve yaklaşık yüz milyon liraya mal oldu ve buradaki binaların arsalarından herhangi bir şekilde ödeme yapılmadı. Vatandaşlar bu arsaları hibe ettiler ve kamu hizmeti vermeye başlıyor artık. Bu ay sonu itibariyle tüm kamu kurumları buradan hizmet vermeye başlayacak. Peki bu önemli projenin amacı ve önemi nedir? İşte bu konuyu konuşacağız. Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Necati Okay yayın konuğumuz. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Çok önemli bir projeyi hayata geçirdiniz ama bu projenin amacı nedir? Neden böyle bir proje yapma gereği hissettiniz?
Evet. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatını yerine getirdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın her fırsatta bize söylediği tüm çalışmalarımız bizim insan odaklı. İnsanımızın hayat standardını yükseltecek, kamu hizmetlerini çok rahat bir ortamda alabilecekleri bir mekan oluşturduk burada. Şehrimizin doğusunda hem yeni bir şehir oluşumuna katkı sunduk, hem de vatandaşlarımız dağınık bir şekilde aldıkları kamu hizmetlerini aynı bölgeden çok rahat bir şekilde ve çok iyi standartlarda alabilecek bir mekanı kamu külliyesi olarak faaliyete geçirdik ve yaklaşık üç aydır biz belediyecilik hizmetlerini buradan sunmaktayız. Bir ay içerisinde de tüm kamu kurumları inşallah burada oluyor. Binalarımızın tamamı bitti ve bundan sonra Dulkadiroğlu'nda hemşerilerimiz tüm kamu hizmetlerini aynı yerden ve çok iyi standartlarda inşallah alacaklar.
Çok teşekkür ediyorum ben size.
Teşekkür ederim.
elli bin metrekarelik bir alana kuruldu burası. Burada bir de millet bahçesi olacak. Vatandaşlar burada hem kamu işlemlerini halledecekler hem de boş zamanlarında millet bahçesinde vakit geçirecekler. Tabii ki bin araçlık bir de otopark olacak. Bir herhangi bir araç park etmeyle ilgili de bir sıkıntı yaşanmayacak. Bin araçlık bir otoparkta bu alanda hizmete girmiş olacak. yüz yirmi beş öğrenci için de burada bir e, kreş de olacak. Buradaki çalışanların çocukları da bu kreşlerde eğitim alabilecek. Büyük dev bir projeydi ve artık proje uygulamaya geçtiğini söyleyelim ve tüm kamu kurumları bu alanda birleşti.